Atomları hareket ettirerek bir film bile oluşturmuşlar. Dünyanın en küçük filmi olduğundan hiç şüphe yok. Atomları hareket ettirebilmek için sadece birkaç atomdan oluşan özel bir iğne üretmişler. Bu iğneden çıkan küçük elektrik akımları karbon atomlarını istedikleri gibi hareket ettirebilmelerini sağlamış. Peki atomları tek tek hareket ettirebilmek ne işimize yarar? Yaklaşık elli yıl önce beş megabaytlık bir hard disk bir buzdolabı büyüklüğündeydi. Ancak ilerleyen teknoloji sayesinde gittikçe daha küçük alanlara kayıt yapabiliyoruz. Bugün bir terabaytlık bir hafıza kartı parmaklarımızın arasına sığabiliyor. Bu elli yıl önceki hard diskin tam iki yüz bin katı kapasite demek. Eğer bilgiyi sadece birkaç atom kullanarak kaydedebilseydik YouTube'daki tüm videoları telefonumuza sığdırabilirdik. Hatta yer bile kalırdı. İşte böyle. Artık bir atomun gerçekte nasıl göründüğünü biliyoruz. Her şeyi merak etmeye devam edin ve bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.